Merhaba arkadaşlar, bugün Cumhuriyet dönemi halk şiiriyle konumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar 20. yüzyılda şöyle hemen göstereceğim. 20. yüzyılda aşıklık geleneği eski önemini kaybetmeye başlamıştı. Yeni iletişim araçlarının devreye girmesi, tekke ve medreselerin kapatılması, sistemin değişmesiyle aşıklar zümresi ne yapıyor? Kırsal kesimlere, az gelişmiş yerlere doğru ne yapıyor? Yönelmeye başlıyor. Yüzyılın başında geleneğe bağlı şiir söyleyen sanatçılar şiirlerine ad vererek bu ilk değişikliği başlatıyorlar arkadaşlar. Burası önemli. Sivas ve Konya'da düzenlenen Aşıklar Bayramı ile aşıklık geleneğinin yaşandığına dikkat çekiyorlar arkadaşlar. Evet, halk şairleri arkadaşlar usta çırak ilişkisi içerisinde yetişmeye devam ediyor bu dönemde. Lütfen bu özelliklerimize dikkat edelim. Evet. Yavrular genel olarak saz eşliğinde şiir söyleme geleneğinin ne yapıyorlar? Takibinde kalıyorlar. Yani bu süreci devam ettiriyorlar. Saz çalma geleneğine uymayıp sadece şiir yazan şairlerimiz de vardır ki Abdurrahim Karakoç bu isimlerdendir arkadaşlar. Bu dönem halk şairleri şiirlerinde geleneksel konuların yanı sıra güncel konulara da yer vermişlerdir. 19. yüzyıl halk şiirine göre arkadaşlarım burası çok önemli. 19. yüzyıl halk şiirine göre Cumhuriyet dönemi halk şiirleri daha sade bir dille oluşturulmuştur, söylenmiştir. Divan şiiri etkisi ve Arapça, Farsça sözcüklerin kullanımı bu dönemde oldukça azalmıştır gençler. Buraya da dikkat edelim. Evet, Abdurrahim Karakoç'la ne yapıyoruz? Devam ediyoruz arkadaşlar. Saz çalmamakla birlikte, burası önemli. Saz çalmamakla birlikte şiirlerini halk şiiri gelenekleri doğrultusunda ne yapmış? Yazmıştır. Politik taşlamalarıyla, bakın bu önemli. Taşlama ama siyasi, politik anlamda daha çok taşlamaları var. Tanınan şairimiz, ozanımız daha doğrusu kültür ve kimlik karmaşasına uğramış çevreleri ne yapıyor? Eleştiriyor arkadaşlar. Mihriban adlı şiiri hepimizin bildiği, öyle değil mi? Mihriban adlı şiiriyle geniş kesimler tarafından sevildiği görülüyor arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Mihriban, Unutursun Mihribanım, Dosta Doğru, Hakim Bey adlı şiirleri de ünlüdür. Şiirleri içerisinde Hasan'a Mektuplar, Suları Islatamadım, Haber Bülteni, Kan Yazısı, Vur Emri, 5. Mevsim gibi şiirleri de vardır. Ama arkadaşlar dediğimiz gibi Mihriban, Unutursun Mihribanım, Dosta Doğru, Hakim Bey bunlar daha önemli şiirleridir.
Evet, geldik kime? Aşık Murat Çobanoğlu'na. Karslı aşıklardandır. İşte ozanımız, dikkat edelim, 11 yaşında saza başlayan Çobanoğlu'nun güçlü bir doğaçlaması vardır. Dikkat ediniz buraya. Aşıklık geleneğinin bir parçası olan türkülü hikayeler, burası önemli. Türkülü hikayeler anlatma konusunda oldukça başarı göstermiştir. Kendi türkülerinin yanında ustamalı türküleri de genç kuşaklara aktarmıştır arkadaşlar. Ozanımız Kars'ta, burası çok önemli, Çobanoğlu Halk Ozanları Kahvesi. Bak, Çobanoğlu Halk Ozanları Kahvesi'ni kurmuştur. Dikkatinizi çekiyorum. Konya'da sürekli yapılan Türkiye Aşıklar Bayramı'na katılmış atışma, burası önemli, taşlama, lep değmez, lep değmez dediğimiz dudak değmezdir aslında. Muamma, memleket türküsü dallarında sürekli birincilikler kazanmıştır. Folklor alanında arkadaşlar burasına dikkat edelim. Folklor alanında çalışmış birçok halk hikayesini sazıyla dile getirmiştir arkadaşlar. Kasetler ve plaklar doldurmuş, çeşitli ülkelerde konserler vermiştir. Cumhuriyet Destanı, Öğretmen, Dertli Bülbül, Yaradan şiirleri meşhurdur gençler. Buraya da dikkat ediyoruz. Evet. Demek ki Aşık Murat Çobanoğlu dediğimizde Çobanoğlu Halk Ozanları Kahvesi aklımıza gelecek. Atışma, taşlama, lep değmez, muamma gibi dallarda yaptığı, o gösterdiği başarılar da aklımıza gelecek arkadaşlar. Şiirler içerisinde Cumhuriyet Destanı, Öğretmen, Dertli Bülbül, Neyine Güvenemem Yalan Dünyanın, Yaradan, özellikle tik attıklarım daha bir önemlidir arkadaşlar. Evet, kime geldik? Aşık Şeref Taşlıova'ya geldik. Günümüz saz şiirinin önde gelen temsilcilerindendir. Yine bu da Karslıdır arkadaşlar. Karslı bir aşıktır. Aşık makamları konusundaki birikimiyle çok dikkat çekmiş ve 200'ün üzerinde aşık makamı bilmektedir. Yani aslında donanımlıdır. Türkiye'de katıldığı birçok festival ve yarışmada birincilikler elde etmiştir. Burası önemli. 1981 yılında Atatürk'ün doğumunun 100. yılında arkadaşlar TRT yarışmasında Türkiye birincisi olmuştur. Dikkatinizi çekerim.
Binin üzerinde şiiri vardır ve bunun yanı sıra birçok halk hikayesini de sınıflandırmıştır. Yani tasnif etmiştir. Şiirlerinin bir bölümünü Kültür Bakanlığı Gönül Bahçesi adıyla yayımlamış. Burası çok önemli. Ve şiirlerinde arkadaşlar aşk, hasret, tabiat ve sosyal konuları işlediği görülür gençler. Şiirleri içerisinde ben bir şeyda bülbül, güzel görünür, gönül bahçesi, özellikle gönül bahçesi çok önemlidir. Ben bir şeyda bülbülü, o da aklımızda kalsın gençler. Aşık Veysel Şatıroğlu geldik. Hepimizin yakından tanıdığı, bildiği bir isim. Sivas'ın Şarkışla ilçesinin Sivrialan köyünde doğmuştur ozanımız ve gözlerini küçük yaşta kaybetmiş, eğitim görememiştir. Aşık edebiyatının, burası çok önemli. Aşık edebiyatının son büyük temsilcisidir. Unutmuyorsunuz bunu. Şiirlerini arkadaşlar genellikle saz eşliğinde söylemiştir ve köy, yani bir ara köy enstitüsünde saz hocalığı yapmıştır. Buraya da dikkatinizi çekerim. Şiirlerinin tamamını hece ölçüsüyle yazmış. Bunu unutmuyoruz. Aynı zamanda şiirlerinde içtenlik, sadelik ve yalınlık görülür gençler. Koşma, semai, yani halk şiiri nazım biçimlerini kullandığını görüyoruz. Şiirlerinde vatan, toprak sevgisi, Atatürk, Cumhuriyet, yaşama sevinci, kardeşlik duygusu, din, tasavvuf ve aşkı ne yapmış? Dile getirmiştir. Ahmet Kutsi Tecer, burası çok önemli. Ahmet Kutsi Tecer tarafından edebiyatımıza kazandırılmış bir isimdir. Kara Toprak, Uzun İnce Bir Yoldayım gibi şiirleri ne yapmış? Ön plana çıkmış şiirlerdir. Bu şiirlerle sevilmiştir. Aşık Veysel'in bütün şiirlerini, burası önemli, Ümit Yaşar Oğuzcan, şöyle altında çiziyorum, Dostlar Beni Hatırlasın adlı kitapta toplamıştır arkadaşlar. Ama bundan önce yayınlanan tabii ki Deyişler ve Sazımdan Sesler de vardır. Bunu da unutmuyoruz. Bu eserleri önemlidir gençler. Geldik kime? Aşık Mahsuni Şerif. Ozanımız Kahramanmaraş'ta doğmuştur. Burası önemli, dikkat et. Erim Erim Eriyesin türküsü sebebiyle tutuklanmış ve 4 ay hapis yatmıştır arkadaşlar. Kim? Aşık Mahsuni Şerif.
Aşıklar Derneği'nin kuruluşuna katkıda bulunmuştur. Halkın sıkıntılarını toplumcu bir bakış açısıyla anlatmış. Güncel siyaseti konu alan o politik şiirler ve taşlamalarını yazmıştır arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Politik şiirler ve taşlamalar yazmış. Toplumcu bir bakış açısı şiirlerinde hakimdir. Şiirlerini saz eşliğinde söylemiş. Burası önemli. 400'e yakın plak, 50'den fazla kaset ve birkaç tane de yayımlanmış kitabı vardır arkadaşlar. İşte gidiyorum, bu mezarda garip var, bizden geriler şiirleri ünlüdür. Lütfen dikkat ediyoruz. Şiirleri içerisinde hemen şunları işaretliyorum. İşte gidiyorum çeşmi siyahım, bu mezarda bir garip var, domdom kurşunu, yuh yuh, dolunaya tül düştü, bizden geriler ama şunları özellikle bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Domdom kurşunu falan çıkabilir yani. Neşet Ertaş, evet, Muharrem Ertaş'ın geleneğini devam ettirerek Bozkır'ın tezenesi lakabıyla, burayı unutmuyoruz, Bozkır'ın tezenesi lakabıyla edebiyatımızda yer edinmiştir arkadaşlar. Evet. Türk ozan geleneğinin son büyük temsilcilerindendir. Bozlak formunun en önemli ustasıdır. Bakın bu iki maddemiz de bizim için çok önemli. İlk plağını 1950'li yıllarda babasının kaleme aldığı Neden Garip Garip Ötersin Bülbül isimli türküye çıkarmıştır. Kendisine layık görülen devlet sanatçısı unvanını geri çevirmiştir. Lütfen buraya dikkat edelim. İstemiyor, reddediyor bu durumu. Gönül sözcüğünün geçmediği neredeyse bir tek türküsü yoktur arkadaşlar. Gönül kavramını çok kullanmıştır şiirlerinde. Zahidem, Acem Kızı gibi türküleriyle tanınmıştır arkadaşlar. Özellikle bu şiirlerine dikkat, türkülerine dikkat edelim. Şiirler içerisinde Kesik Çayır, Tatlı Dile Güler Yüze, Kendim Ettim Kendim Buldum, Gönül Dağı, Neredesin Sen, Zahidem, Yalan Dünya, Evvelim Sen Oldun, Ahirim Sen şeklinde devam eden. Evet, bu şiirleri önemlidir arkadaşlar. Bunları bileceğiz. Bunlar yani özellikle tik attıklarım bir tık daha önemli. Bunlara dikkat edelim.
Aşık Feymani, arkadaşlar Aşık Feymani Kadirli'de doğan ozanımız, asıl adı Osman Taşkaya'dır. Çok ilginç bir durum var burada. Rüyasında kendisine nurani yüzlü bir zatın ona Feymani mahlasını verdiğini dile getirmiştir ve bu şekilde Feymani mahlasını almıştır. Şiirlerinde tasavvufi deyişlere, buraya dikkat, tasavvufi deyişlere yer vermiştir. Atışma alanında büyük bir başarı göstermiştir. Şiirlerinde daha çok 8'li ve 11'li hece ölçüsünü kullandığını görmekteyiz. Çukurovalı aşıklar arasında büyük bir saygınlığı vardır arkadaşlar. Osmaniye'de her yıl Aşık Feymani adına şenlik düzenlenir. Şiirlerinde aşk, özlem, ölüm, zamandan ve dünyadan yakınma, gurbet, Allah'ın birliği, peygamber, din konuları gibi konuları ne yapmış? Fazlasıyla işlemiş arkadaşlar. Kahramanlık konulu destanları da vardır. Bunu da es geçmeyelim lütfen. Şiirleri içerisinde Ahu Gözlüm, Barışmam, Anadolu'm, Mevlana Elveda, Bugün Bayramdır gibi şiirleri vardır. Özellikle şu Ahu Gözlüm'e dikkat edelim arkadaşlar. Geldik Aşık Reyhani. Asıl adı Yaşar Yılmaz'dır arkadaşlar. Erzurum'un Hasankale ilçesinin Alvar köyünde doğmuştur. Mahlasını Aşık Hicrani vermiştir. Aşıklık geleneğinin bütün dallarında başarılı bir şekilde yer almıştır gençler. Türkü, atışma, hikayeli türkü, taşlama ve şiir dallarında art arda birincilikler elde etmiş, altın madalyalar kazanmıştır arkadaşlar. Aşıklar şölenlerinde büyük ilgi görmüştür. Birçok halk hikayesini tasnif etmiş, yani sınıflandırmış, başarılı bir muamma çözme ve askı indirme ustasıdır arkadaşlar. Özellikle altını çiziyorum, dikkatinizi çekerim. Bütün şiirlerini arkadaşlar hece ölçüsüyle yazmıştır. Şiirlerinde toplumsal yergi çok iyi bir şekilde görülür arkadaşlar. Köydeki ağır koşulları, yoksulluk içinde yaşamı, sosyal tabakayı ve bunun yanı sıra aşk, tabiat, din ve milli konuları eserlerinde, şiirlerinde görebilmekteyiz gençler. Şiirleri içerisinde bağlar, koklaya koklaya, sevdiğim bir güzele yarim, tabii ki bağlar, sevdiğim, bunlar aklımızda kalsın arkadaşlar. Evet.
Aşık Daimi, asıl adı İsmail Aydın olan Ozan küçük yaşta bağlama çalmayı ve aşıklık geleneğini öğrenmiştir arkadaşlar. Şiirlerinde her türlü ayrımcılığı eleştirmiştir. İnsanı öne çıkaran, şunu küçük yazalım, evet, insanı öne çıkaran konuları işlemiştir. Tasavvufi şiirleriyle öne çıksa da arkadaşlar burası önemli. Toplumcu ve halktan yana bir ozan olmuştur. Yani şiirlerinde topluma ve halka, işte o halkın yaşamını ele almıştır. Ne ağlarsın, seherde bir bağa girdim, bir seher vaktinde şiirleri ünlüdür. Arkadaşlar bunlara dikkat edelim. Davut Sulari. Davut Sulari arkadaşlar Erzincan'ın Çayırlı ilçesinde doğmuş. Aile soyadları Ağbaba olan Sulari rüyasında arkadaşlar bade içmesiyle birlikte aldığını ifade ettiği Sulari mahlasını kendisi ünlendikten sonra bu soyadı, Sulari soyadını ne yapıyor? Kendisine tescil ettiriyor. Leyla adını verdiği atı ile arkadaşlar köy köy, şehir şehir, ülke ülke ölene dek gezmiştir. Kimi zamanlar bir güzel peşinde koşmuş, kimi zaman tarikat ilkelerini yaymaya çalışmış. Bununla birlikte 1970'li yılların sosyal ve politik çalkantılarından etkilenerek o da kimi aşıklar gibi toplumsal sorunları dile getiren özgün şiirler yazmıştır, söylemiştir arkadaşlar. Çok affedersiniz. Atışmanın, lep değmezin, taşlamanın, güzellemenin en iyi örneklerini vermiştir. Doğaçlama olarak da çok sayıda atışma örneği vardır gençler. Bunlara dikkat edelim. Evet arkadaşlar, Cumhuriyet dönemi halk şiirimizde bugünlük burada bitmiştir. Diğer videomuzda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar.